Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Bilgi Sarmal yazarlarından Müslim Çelik. onuncu sınıf Soru Bankası kitabımızı beraber çözüyorduk. Bugün de öğrenme alanı beşteyiz arkadaşlar. beşinci öğrenme alanında yeni bilgi alanı kısımları var. Onları ifade edip sorularımı çözüp testimi bitirmeyi düşünüyorum. Dilerseniz bilgi alanıyla başlayalım. Şimdi burada trigonometrik özdeşliklerden bahsedeceğiz arkadaşlarım. Birincisi sin kare artı kos kare eşittir bir özdeşliği nedir bu? Şimdi bir dik üçgenimize baktığımızda alfa ve beta'ya bağlı bir dik üçgeni oluşturduğumuzda Pisagor teoreminden biliyoruz ki hipotenüs uzunluğunun karesi diğer dik kenarların kareleri toplamına eşit olacaktır. Ayrıca sinüs alfa nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüsten b bölü a. Kosinüs alfa ise komşu dik kenar bölü hipotenüsten c bölü a olacaktır. Aynı açıya bağlı olmak kaydıyla sin kare alfa artı kos kare alfa bir yapıyor. Bunun ispatını da aşağıda veriyoruz şimdi. B bölü A sin alfaydı. Karesini aldığımda B kare bölü A kare olacaktır. Kos alfa da C bölü A'ydı. O zaman karesini aldığımızda C kare bölü A kare oldu. Paydaları eşit olduğu için topladığımızda pay kısmı B kare artı C kare bölü A kare oldu. Zaten Pisagor teoreminden biliyorduk. A kare neydi arkadaşlar? B kare artı C kareydi. O zaman B kare artı C kare yerine A kare yazdığımda A kareler sadeleşip bir sonucunu verecektir. İşte sin kare alfa artı kos kare alfa bire eşittir diyebiliriz. Burada dikkat edeceğiniz şey açılar aynı açı olması lazım. Yani sinüsteki ve kosinüsteki açı aynı olursa karelerini aldığınızda topladığınızda bir sonucunu elde edersiniz. Şimdi ikincisi zaten ben bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım arkadaşlar. Neydi? Tanjant alfa ve kotanjant alfa çarpma işlemine göre birbirinin tersiydi. Neden? Tanjant karşı dik kenar bölü komşu dik kenarken kotanjant da komşu dik kenar bölü karşı dik kenardı. O zaman aslında çarpma işlemine göre birbirinin tersi oluyor. Yani tanjant alfa b bölü c iken kotanjant alfa c bölü b oluyor. Öyleyse aynı açı değerine bağlıysa tanjant ve kotanjant çarpımları da bir olacaktır. Bunun ispatı da aşağıda yapılmış. Devam ettiğimizde ne var başka? Evet, birbirini doksana tamamlayan tanjant ve kotanjant, sinüs ve kosinüs değerleri birbirine eşittir. Yine bunu da önceki videolarımda hem göstermiş hem de ispat etmiştim arkadaşlar. Dilerseniz bunu dik üçgende kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? X bir dar açı olmak üzere cos kare x bir bölü dört bizden sin kare istiyor. Şimdi arkadaşlar cos kare her seferinde açı değerini yazmak zorunda değilsiniz. Çünkü ikisi de x açısına bağlı olduğu için sin kare cos kare bir diyorum arkadaşlarım. Şimdi Bana kos kareyi vermiş. Yani kos kare neymiş? bir bölü dört. Artı sin kare, sin kare eşittir bir demiş. Şimdi bu bir bölü dördü karşıya attığımızda sin kareyi buluruz. Sin kare ne oluyor o zaman? bir eksi bir bölü dörtten üç bölü dört sonucunu veriyor. Demek ki birinci sorunun cevabı üç bölü dört oldu. İkinci soruya geçtiğimizde burada x bir dar açı olmak üzere sin x bir bölü kök beş denilmiş. Kos kareyi soruyor. Aynı mantıktan hareket edersek arkadaşlar bakın. Sin kare artı kos kare birdi. Şimdi bizden kos kare istediği için sin kareyi karşıya attığımda kos kare ne olacak? bir eksi sin kare olacak. Bu noktada artık sinüs değerinin karesini alalım arkadaşlar. Karesini aldığımda bir bölü beş olacaktır. Yerine yazdığımda bir eksi bir bölü beş oluyor. O da dört bölü beş sonucunu verecektir. İkinci sorunun cevabı da dört bölü beş oldu. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Kosinüs x bir bölü üç demiş. O zaman trigonometrik özdeşlik verilince hemen ne yapıyorduk? X dar açısına bağlı bir dik üçgen oluşturuyorum arkadaşlar. Ve kosinüs değeri bir bölü üç unutmayalım. Burası x dedim. bir bölü üç olacağına göre komşusu bir, hipotenüsü üç oldu. Çünkü komşu bölü hipotenüs yapıyorduk. Pisagor teoremi uyguladığımda dokuz, bir, o zaman burası kök sekiz yani iki kök iki olacaktır. Sinüs x'i soruyor. Karşı dik kenar iki kök iki bölü hipotenüs üç yaptığımda sin x'in değerini bulmuş oluyorum. Peki hocam başka bir yoldan yapamaz mıydık? Evet. Sin kare kos kare özdeşliğini kullanarak da yapabilirdik. Bunun karesini alıp yapabilirdik ama uzatmış olurduk. Onun için en pratik, en kısa yolla çözmeye çalıştım. Dördüncü soruya geldik. Yine burada x bir dar açı olmak üzere sin x eksi cos x bir bölü üçmüş. Burada sin çarpı cos'u soruyor. Şöyle bir şey yapsak, iki tarafında parantez karesini yani tam karesini alsak arkadaşlarım. Şimdi birinci terimin karesi yani sin kare eksi birincilekin çarpımının iki katı eksi iki tane sin cos çarpımı oldu. İkinci terimin karesi de cos kare oldu. Hocam x'leri niye yazmıyorsun? Çünkü ikisi de aynı açıya bağlı olduğu için her seferinde yazmak zorunda değilsiniz. Ama eğer okuldaki hocanız buna önem veriyorsa siz de hocanızın yaptığı yöntemle yapabilirsiniz. Yani her seferinde x yazabilirsiniz. Burası da bir bölü üçün karesinden bir bölü dokuz oldu. Şimdi biliyorum ki sin kare artı kos kare nedir arkadaşlar? Sin kare kos kare bir yapar değil mi? Burası bir. O zaman bir eksi iki tane sin çarpı kos bir bölü dokuz yapıyormuş arkadaşlar. biri karşıya attığımda eksi iki tane sin kos bir bölü dokuz eksi bir yaptı. bir bölü dokuz eksi bir de nedir arkadaşlar? Eksi sekiz bölü dokuzdur. Sonra eksi ikiden kurtulmak için her tarafı eksiye bölersem eksi ikiye. Sin kos ne yapacak arkadaşlar? Pay kısmını eksi ikiye böldüğümde eksi sekiz eksi ikiye bölersem dört yapar. dört bölü dokuz olarak bulurum. Demek ki dördüncü sorumuzun cevabı da dört bölü dokuz oldu. Hemen bir toparlayayım isterseniz bu soruda. Ne yaptım? İki tarafın parantez karesini aldım.
Sonra tam kare açılımı yaptım. Bunları eğer unuttuysanız arkadaşlar hemen hatırlamanız gerekiyor. Bu özdeşlikler önemli. Sonrasında sağ tarafında karesini aldım. Biri karşıya attım. Eksi ikiye böldüm. Cevabımı bulmuş oldum. Beşinci soruyla devam edelim. Beşinci sorumuzda ne diyor? X bir dar açı olmak üzere sin küp e, artı sin çarpı kos kare. O zaman ikisinde de sin çarpanı var mı? Var. Öyleyse sin ortak parantezini aldığımda birinci terimden bir tane sin çarpanı çekince sin kare kaldı değil mi? Sin kare kaldı. İkinciden de sin x'i çekince arkadaşlar kos kare kaldı. Aa süper hocam. Parantez içi ne oldu? Sin kare kos kare. E zaten bu bir demekti. bir ile sin'i çarptığımda cevabımı sin x olarak buluyorum. Hocam hani x'leri yazmıyorduk? Arkadaşlar cevapta yazıyorsunuz yani son durumda. Ben burada yazmıyorum dememin sebebi akademik bir şey değil. Yani pratik olsun diye aynı açıya bağlı olduğu için her seferinde x'i yazmıyorum. Ancak cevapta tabii ki yazmak zorundasınız arkadaşlar. Altıncı soruyla devam ediyorum. Evet, burada tanjant x üç olarak verilmiş. Trigonometrik özdeşlik verilince o açıya bağlı dik üçgeni oluşturuyorduk. Hemen burada oluşturdum dik üçgenimi. Burasına x dedim. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. O zaman karşı dik kenara üç, komşuya da bir dediğimde bakın burası da Pisagor teoreminden kök on olduğu hipotenüs uzunluğu. Şimdi kotanjantın karesi x'i istiyor. Aslında yazmaya gerek yokmuş ya. Yani üçgeni çizmeye gerek yokmuş. Neden? Çünkü bakın e, tanjantla kotanjant birbirine çarpma işlemine göre tersiydi ya. Kotanjant x'te ne olacak? bir bölü üç olacak. E, karesini istiyormuş. Her iki tarafın da karesini aldığınızda arkadaşlar kotanjant kare x bir bölü dokuz olacaktır. Olsun, sıkıntı yok. Yine de biz yapalım arkadaşlar. Şimdi üçgenden yapsaydık komşu bölü karşı yapacaktık. Komşu bölü karşı yani bir bölü üç kotanjant x olacaktı. E, her iki tarafın da karesini aldığınızda yine yukarıda bulduğumuz gibi bir bölü dokuz cevabını bulacaktık kotanjant kare için. Altıncı soruyu da tamamlamış olduk. Hemen yedinci sorumuza geçelim. Burada iki tane madde var, iki tane öncül var. Onları çözmemizi istiyor. Tan x ve kos, e, kotanjant x'i vermiş, iki diyor. E, kareleri toplamını istiyor. O zaman şöyle yapacağız. Her iki tarafın karesini alacağız arkadaşlar. Tan artı kotun tam kare açılımını yapacağız. Ne olacak? Birinci terimin karesi tan kare artı birinci ile ikinci çarpımının iki katı iki kot tan artı ikinci terimin karesi yani kot kare eşittir. Bakın ikiye eşitti ya bu. ikiye eşit olduğu için ikinin de karesini olduğundan dört yaptı. Sonrasında tanjant çarpı kotanjant. Bunlar aynı dereceye bağlıysa yani aynı açı ölçüsüne bağlıysa çarpımları bir yapıyordu. Çünkü zaten bunlar çarpma işlemine göre birbirinin tersiydi. Öyleyse burası iki oldu. ikiyi karşıya atarsam arkadaşlar tan kare artı kot kare dört eksi ikiden iki olarak bulunacaktır. Bunu da bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Hemen B öncülüne geçelim. B öncülü. Burada ne yapıyor? Tan üzeri dört, kot üzeri dört. E tekrar bir daha karesini almamızı istiyor ya. Bu bulduğumuz vardı yani. Tan kare kot kare. Bir daha bunun tam kare açılımını alırsak Sonuca gideriz diye düşünüyorum. Burada karesini aldım. ikinin de karesini alıyorum aynı şekilde. Şimdi parantez içi açılım yaptığımda tan karenin karesi tan üzeri dört artı birinci terimle ikinci terimin çarpımı tan kare kot kare artı ikinci terimin karesi, yani kot karenin karesi de kot üssü dört yapacaktır. ikinin karesi de dört olarak bulunuyor. Şimdi bakın tanjant kotanjant çarpınca birdi ya. E çarp karesini al, ne fark eder ki, yine bir yapacak. O zaman burada iki var. Bu ikiyi karşıya atarsam arkadaşlarım, o zaman tan üssü dört artı kot üssü dört. dörtten iki çıkarırsam yine iki olarak bulurum. Demek ki bunun cevabı da iki oldu. Bu şekilde sonuca gitmiş olduk arkadaşlar. yedinci soruyu da bitirdik. Hemen sekizinci soruyla devam edelim. Burada sin, kos. Aa süper. Şimdi ne demiştik? Birbirini doksan dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüs, tanjant ve kotanjant değerleri birbirine eşit demiştik. İnanmayanlar için bir üçgen çizip buna bakalım arkadaşlar. Şimdi yirmi ve yetmişe bağlı bir dik üçgeni çizeyim. Hiç fark etmez. Buraya yirmi diyelim, buraya yetmiş diyelim, tamam mı? Şimdi buraya A, buraya B, buraya da C diyelim. Yani kenar uzunluklarına. Şimdi sin yirmi ne demek? Karşı dik kenar bölü hipotenüs bölü kosinüs yetmiş, yani komşu bölü hipotenüsten B bölü C. Artı tanjant on ne demek? E, tanjant on, onun için de bir üçgen çizelim. Ya da şuna direkt on diyelim. Şurada seksen diyelim. Ne olacak ki? O zaman tanjant on karşı dik kenar bölü komşu dik kenar, yani B bölü A. Sonrasında kotanjant seksen, yani komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Bu da B bölü A. Gördüğünüz üzere arkadaşlar pay ve paydalar aynı olduğu için bunlar sadeleşti. bir artı bir yaptı arkadaşlar. O da iki sonucunu verecektir. sekizinci sorunun cevabı da iki oldu. Herhalde son üç sorunun cevabı da iki olarak bulmuş olduk. Bu da bir tesadüf ya da rastlantı olabilir mi acaba? Şimdi dokuz ve onu birlikte vermiş. Acaba kaç soru var bu testte? on bir, on iki, o. on iki tane, tamam. on iki tane soru varmış. O zaman dokuz ve onu aynı sayfada çözelim. Şimdi kos kare kırk, bir eksi sin kırk. Ha, burada şöyle bir şey yapabiliriz ya. Bakın kos kare kırk artı sin kare kırk. Bu nedir arkadaşlar? birdir değil mi? birdir. Ee, sonrasında bu sin kare kırkı karşıya atarsak kos kare kırk ne olacaktır arkadaşlar? bir eksi sin kare kırk yapacaktır. iki kare farkı özdeşliği mi yapsak acaba burada? Yok, şöyle yapalım. Tamam. Tamam, hemen gördüm. Kos kare kırk yerine bir eksi sin kare kırk yazalım yukarıda. Yazabilir miyim? Evet, kos kare kırk neydi? bir eksi sin kare kırk. O zaman bir eksi sin kare kırk bölü bir eksi sin kırk. Tamam, burada gördüm arkadaşlar. Ne yapacağız? Şimdi yukarıda iki kare farkı özdeşliği yaparsak bir eksi sin kırk çarpı ne, yap ne yapıyorduk? Hemen hatırlatayım. A kare eksi B kare derse A eksi B çarpı A artı B diyorduk değil mi? Yani birinci terim eksi ikinci terim Birinci terim artı ikinci terim. Bunları çarpıyorduk. O zaman bir eksi sin kırk, bir artı sin kırk oldu pay kısmı. Paydaya geldiğimde de bir eksi sin kırk. Çarpım durumunda olduğu için bunlar pataküte sadeleşecek. Şunlar gitti. O zaman sonucumuz bir artı sin kırk olacaktır. Veya bunu bir farklı formatta da yazayım. bir artı cos elli de olabilirdi. Neden hocam? Çünkü birbirini doksan dereceye tamamlayan sinüs ve kosinüs değerleri birbirine eşit olacaktır değerli arkadaşlar. onuncu soruya bakalım. onuncu soruda tanjant, kotanjant, bakın şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi tan x çarpı kot x çarpı kot x. Hocam burada açıyı niye yazdın? Ya burada görünür olsun diye yazdım. Çok önemli değil. Yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Şimdi tanjantla kotanjant aynı açı değerine sahipse çarptığımızda bir sonucunu veriyordu. O zaman geriye kotanjant kaldı. Ha, hocam kotanjant x üç bölü şey özür dilerim dört bölü üçmüş. Hemen buna bağlı x'e bağlı bir dik üçgen oluşturduğumda x kotanjant neydi? Komşu dik kenar bölü karşı dik kenar. Yani üç dört beş özel üçgeni oldu. Burada sin x'i soruyor. Sin x nedir? Karşı dik kenar bölü hipotenüs, yani üç bölü beş olarak buluruz onuncu sorunun cevabını. İki tane sorumuz kaldı sanırım. on iki soru vardı değil mi? on iki soru. Evet, on birdeyiz şimdi. Hemen on birinci soruyu da girişelim. Biraz cebirsel ifadeler var değil mi? Çok karışık gibi duruyor. Ama endişe yapmayın. Yani bu soru tarzlarını birkaç test çözdüğünüzde pekişecektir. Herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Ancak şunu söylemem lazım. Korkmamanız lazım. Yani korkmayacaksın ve pes etmeyeceksin. Sebat göstereceksin. Ben bunları çözeceğim, ben bunları anlayacağım, ben bunları yapacağım dediğin zaman senin önünde kimse duramaz. Benim videolarımı izle, okulda öğretmenlerini dinle, e, soruları çöz, çözemediğin soruları Fernus'ta veya YouTube'da dinle. Kitabımızın hem P D F çözümü var, hem uygulamada Fernus çözümü var, hem de YouTube'da ben konu anlatım yaparak çözüyorum. Yani üç farklı çözümden e, çözemediğin soruları dinleyebilirsin, elde edebilirsin. P D F çözümü de çok güzel arkadaşlar. Ona da internet sitemizden sarmal nokta com, e, bilgi sarmal nokta com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi pay kısmına baktığımda bir eksi cos x, bir artı cos x değil mi? O zaman bunları çarptığımda ne yapıyor? Bunlar birbirinin eşleniği ya. İki kare farkı özdeşliği. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi oluyor. Hocam siz dememiş miydiniz? Cos kare artı sin kare eşittir bir demiştiniz. Evet. O zaman siz cos kareyi karşıya atarsanız sin kare eşittir bir eksi cos kare olmaz mı? Aynen öyle cancağızım. Şimdi bu sin kare yerine bir eksi cos kare ya da bir eksi cos kare yerine sin kare yazabilirsin. Ben bir eksi cos kare yerine sin kare yazıyorum. O zaman sin kare x bölü sin kare x ne olacaktır? bir olacaktır. Öyleyse birinci terimimiz bir oldu. Şimdi hemen ikinci terime geçelim. İkinci terim tan x Bölü kotanjant doksan eksi x. Biz ne demiştik? Birbirini doksan dereceye tamamlayan tanjant, kotanjant ve sinüs kosinüs değerleri birbirine eşit. E, tanjantın x değeriyle kotanjant doksan eksi x'i topladığımda doksan derece yapıyor. Demek ki arkadaşlar bunlar da birbirine eşit olduğu için sadeleşip bir sonucunu verdi. Öyleyse bir eksi birden sıfır cevabına ulaşıyorum. Böylece on birinci sorumuzu da bitirmiş olduk. Gelelim son sorumuz yani on ikinci soruya. Baktığımızda bir eksi sin x bölü cos x a'ya eşit. bir artı sin x bölü cos x a türünden eşiti. Şimdi ben bu tarz sorularda türünden yazmada diğer ifadeyi de mesela b diyorum. Ya buna a dediysem buna da b diyorum. Ben b'yi bulmaya çalışacağım, değil mi? Sonra baktığımda pay kısımları, işte hocam biz bunu nasıl göreceğiz? Gerçekten arkadaşlar bu tecrübeyle alakalı bir şey. Yani baktığınız zaman ne kadar çok soru çözdüyseniz hemen görebiliyorsunuz. Görünürlüğü yüksek olması için çok soru çözmeniz lazım. bir eksi sin x, bir artı cos x. Hocam bunlar birbirinin eşleniği. O zaman ben a ile b'yi çarparsam ne olacaktır? bir eksi sin x çarpı bir artı sin x, değil mi? Yine açıları yazmadım arkadaşlar. Her seferinde yazmak zorunda değilim. Bölü burada da cos çarpı cos oldu, değil mi? Şimdi birbirinin eşleniği olduğu için iki kare farkı özdeşli. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi bir eksi sin kare, paydası da cos kare oldu. Bunu artık alışkanlık haline getirin. bir eksi sin kare gördüğünüzde buna cos kare diyebilirsiniz. Çünkü arkadaşlar cos kare artı sin kare eşittir birdi. O zaman siz sin kareye karşı atarsanız cos kare eşittir bir eksi sin kare yapacaktır. Yani bir eksi sin kare cos karedir. bir eksi cos kare de sin karedir. O zaman ben pay kısmına cos kare yazdığıma göre e, pay kısmı cos kare, paydası da cos kare, cos kare bölü cos kareden cevabımı bir olarak buluyorum. Şimdi ben neyi buldum? Ama cevap bir demeyin ha. A türünden eşitini istiyor. A çarpı B'nin bir olduğunu buldum bak. A çarpı B'nin. Peki benden ne istiyordu? Benden B'yi istiyordu. B nedir diyordu. O zaman her tarafı A'ya bölerek B'nin eşitini buluyorum. bir bölü A oluyor. Doğru cevabımız bir bölü A'dır. Evet, bu soruyla birlikte arkadaşlar çözümümü bitirmiş oluyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.